Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte ee, hem ben kanala ilk video atıyorum. İkinci olarak da bugün sizle birlikte Loomian Legacy oyunundaki çok az oynayan var. Türk oynayan var ama yine bakın. Şu şapkalı Choochew'un nasıl yapıldığını, bir de şu sedanın nasıl alındığını göstereceğim sizlere. Bunu Türkçe yapan biri çok ben görmedim. O yüzden size gösteriyorum. Şimdi gelin size bakalım. Bak ilk baş biz buraya girdiğimizde burada ne kadar sakin, sessiz bir yer. Geldik bu reisimize. Bu reisimizle siz birazcık konuşun. Sonra buraya size bir tane görev verecek. Görevde gereken eşyaları getir diyecek yani size. Gelin size bunun için gideceğimiz yerler var. İlki üç Silvan City'de. Site gel bak burada. Git. Bura. Buraya gittik mi? Girdikten sonra bak konuşuyoruz diyoruz. Şöyle böyle böyle böyle. Bu abi size bir tane sandviç veriyor. Sonra Konako değil. Evet, eyvah. Buraya geldiğimizde nereye gidecektik? Heh, hatırladım. Şu ben yine gezineyim. Burada bir tane noodle'cı abla olması lazım ya. Nerede o? Heh. İşte. Barbarla konuşuyoruz. Kaç kere konuşayım da. Bu abla da size veriyor yemeği.
Neredeydi? Nerede vardı başka? Separatist'te vardı. Sonra baktığımda başka bir yerde yok herhalde. Sonra Separatist'te de bir yer var. Üç tane yerde var zaten, çok yerde yok. Çok hatırlamıyorum. Girebiliyorum. Bakın ya, bu da değil. Aa, kafam karıştı. Unutmuşum ya, bayağıdır yapmıyorum. Heh. Buraya. Buradaki abiyle konuşuyoruz. Sonra yapmamız gereken şey, ben yine üçten Chazma Town'a geri dönüyoruz. Yani ışınlanma yerinden. Buraya geldik. Şöyle gidelim biraz. Yuhu yuhu yuhu. Ben yollar çok karıştırıyorum. Şöyle geldik. Buraya girdiğimizde hatta ben bir treni de bırakayım. Şöyle hızlı gitmek için. Artık buralara gittiğimizde şu abiyle konuşmaya hazırız. Daha sonra bize şey veriyor. Şimdi bu şapkalıyı yapmak için Road birde yakalanan şu Choochew denen tatlı şeyden lazım bize. Şimdi ben ben de varsa size nasıl gösteriyorum göstermeye çalışacağım ama bende yoksa da fotoğrafını koyarak göstereceğim. Her türlüsü o petin, eğer yanlış bilmiyorsam özel bir şey gerektirmiyor pet. Bakalım bende var mı? Çu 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 var mı çu çu? Şöyle şuradan ya bakalım oğlum. Olması mı? Hatırlamıyorum ki. Olması lazım bende ya. Ha, kalamıştım çünkü bir iki tane yedekte dursun diye.
Harbiden yok mu lan? Harbiden yok, kalmamış ya. Neyse bu dışarı çıkalım, ben orada fotoğrafını koymuş olalım. Videoyu da çok uzatmadan sonlandıralım diyoruz. Şöyle şu an sağ tarafımda görüyorsunuz. Yani şimdi sağ tarafımda işte sol tarafımda. Gördüğünüz gibi bu ponçik tatlı şey Choo Choo'nun ilk hali. Siz bunu iki evrimleştirip şu hale getirmeniz lazım. Rainbow yanında varsa bir şapkası halini göstereyim. Ha, varmış. Şu. Şu hale getirmek için çok uğraşmanız lazım yani. Bunun rengarenk haline değil, direkt getirmek için bir yirmi sekiz, yirmi sekiz ya da otuz level lazım. Eğer yaptıktan sonra abiyle konuşmaya gittiğimizde arkamızdayken bu tatlı Choo Choo'ya bir şapka takmak ister misiniz diyor. Ya bakın şimdi aslında o lama. Lama'da esinlenilmiş. Çünkü zaten e, şirketin adı Train Llama Studios. Lamaları seviyorlar. Choo Choo lama Pokemon olarak geldi. Ve yani oyun artık dedik yani Loomian Legacy'nin yapımcısı, bari şu lamayı madem bu kadar çok seviyoruz bir şey getirelim dediler. Bunu getirdiler. Bence e, oyuna yeni başlayanlar için gerçekten iyi bir saddle. Hızlı. Tabi Trumbull saddle kullanabilirsiniz. Yani ben saddle'a karışmam. Ama ben olsam saddle'ı çok kullanmam ben. Zaten kullandığında söylenemez. Benim kullandığım iki tane saddle var. Çok güzel saddle'lar var bende. Neyse artık böyle de videomuzu bitirmiş olalım. Uy. <laughs> Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.